Ben TAYGOR arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir güne uyandım. Evet, daha gün doğmamış da. Uyuyayım da sabah olsun be. Ya sabah olmadı mı? Tamam. Sabah olmuş. Burada da köpeğimiz Fındık var. Fındık yerim seni Fındık. Buraya gel gel gel. Sana kemik getirmeyi unuttum. Neyse ben madene gidiyorum. Görüşürüz Fındık. Önce eşyalarımı alayım. Kemiği de alayım da. Geldiğimde bunu besleyelim. Geldiğimde seni besleyeceğim, tamam mı? Keşke biftek kalsaydı. Neyse biftek de bulurum. Ben gideyim. Uy düştüm. Ay, neyse yavaş yavaş gideyim.
2 hours later.
Arkadaşlar madenden döndüm. Bayağı bir kasıldım. Şu elmaslara bakın. Bifteklere bakın. Saçı kötü ama neyse. Hadi bakalım. Evimize gidelim. Ay. Bayağı da taş kazdım. Şimdi bizim evimiz neredeydi be? Ha bak orada. Neyse. Fındığımızın yanına gidiyorum diyecektim onu be. Ha ha ha, köpeğini kaçırdık. Kurtarmak istiyorsan dağdaki madene gel. Ne diyor lan bu? Öldüreceğim onları. Hepsinin soyunu getireceğim. Öldüreceğim onları. Dağdaki maden diyor. Dağda bir tane maden mi var? Ben niye daha önceden madene gitmedim ki? Dağ burası. Bir dakika. Orada bir delik var. Hemen gitmeliyim. Hemen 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 hemen. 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 Hadi bakalım hadi. Evet. Geldik. Kesinlikle burası olmalı. Burada. Aa, parkur mu yapacağız? Tamam, çok iyi. Abi. Aa, hayır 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 hayır. Hayır, ne yapacağım lan ben? Oh. Arkadaşlar, hayır. Hayır, öldürdüler. Hayır, hayır. Yardım isteyeceğim birisinden. Evet, evet, evet. Evet.
Buradan bir şeyler çalacağım. Yok. Arkadaşlar öldüm. Bir şey yapmam lazım. Evet, aklıma bir plan geldi. Akşam olmasını bekleyeceğim. Çünkü bu köyde bir tane köylünün netherite kılıncı ve zırhı var. Arkadaşlar ben akşam olmasını beklerken durduracağım videoyu. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi o köylünün yanına gideceğim. Ama köylünün evi basmışlar. Köye. Şimdi ne yapacağız biz? Hoppala atladım. Tamam çok iyi. Ana ne vurdular, beni vurdular. Buradan beni vuruyormuş ya. Seni öldürürüm. Bitiririm ben seni. Giden. Öldü tamam. Hepsi fındık için, hepsi fındık için. Kara bakıyorlar kerizler. Neyse neyse. Geldik geldik. Yemeğimiz de yok. Neyse. Bunları uyumasın. Güzel. Bunu da birleştirelim. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Şuraya koyayım. Olmaz ya, bizi bekliyorlar. Koyayım. Evet, hemen uyuyacağım. Hemen uyumalıyım, hemen hemen hemen. Uyumazsam öleceğim, uyumazsam öleceğim. Yardım edin. Evim nerede benim? Olmaz, yukarıda kaldı evim. Evim yukarıda kaldı. Hemen yukarı çıkıp eve gitmeliyim. Olmaz, olamaz. O da geldi, o da geldi. Olamaz, olamaz. O. Ana nerede doğdum be? Gözünü seveyim, çık lan. Bir dakika, burası benim evim, çık lan. Evime yatmış. Allah olsun. Ha, sabah oldu. Hemen hemen dünkü öldüğüm yere gideyim de tekrardan spawn olayım. Şimdi dün nerede ölmüştüm? Hemen o şeyi almam. Baksanıza köylüler. Ay. Ne yapıyorlar? Hemen almalıyım eşyalarımı. Burada Creeper beni patlatmıştı. Ölmüştüm. O yüzden eşyalarımı alayım. Dün güzel güzel köylülerden çaldım be.
Yam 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 yam. Tamam, şimdi gidebilirim. Çok iyiyim. Ateşe dayanıklılık iskele de var. İksir işte. İskele dedim yanlışlıkla. Belki de o çalmıştı, bilmiyorum. Bilmiyorum, belki de o koymuş oraya ama. Görmem lazım. Baksana orada sonunda kafamıza vuracağımız yer varmış. Orayı da kırayım ki. Gene kafam çarpmasın oraya. Tamam, çok iyi oldu. Arkadaşlar ölecektim. Hayır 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 hayır, bunu atmam lazım kendime. Oh be. Şu dayanıklıyım artık da. Ne yapacağım ben? Ne oldu? Ne oluyor? Aa, buradan çıkmalıyım işte. Ha, şuraya. Tamam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Köpeğimiz için her şeyi yapmam. Ben direkt yüzeyim ya. Zaten taşıya dayanıklılık iskelemiz var ya. İskele diyemiyorum, iksir işte. Ha, gene düştüm. Aa, hoppala ve hoppala. Ne diyor? Şifreyi bulma. Şifreye ne lan? Yani. Aa, arkada demek ki bir tane şifre varmış. Tamam. Uy, hayır ya. Üf, neyse. Taşı dayanıklılığımız var bizim. Bakalım. Bu bloklarda olamaz çünkü burası gelmiyor. Dakika. Orada bir tabela var. Ne yazıyormuş? 19 86 73. Evet evet. 19 86 73 olmalı. Hayır, bitecek. Nereye gideceğiz? En başa dönmeliyiz. En başa, en başa, en başa. 9 86 73. Öyle olmalı. Hadi bakalım. Ay. Gene düştüm ya. Bakayım kaç canımız kalmış. Yani kaç dakikamız kalmış ya, üf, bakılmıyor. Neyse. Hoppala. Hayır ya, üf, gene düştüm. Arkadaşlar bu birazcık zaman alacak. Ama yapacak bir şey yok. Köpeğimiz için her şey değer. Aa, hayır hayır. Ben hile mi yapsam acaba? Hoppala. Hop. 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 Hayır ya. Öf. Hile yapacağım. Hile yapacağım. Olmuyor arkadaşlar. Hile yapacağım. Çık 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 çık. Aa, hile yapılmıyor mu ya? Hadi hadi, ha gayret ha gayret. Hayır. Nasıl yapacağım ben ya? Öf, nasıl yapacağım?
Hadi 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 hadi. Hadi hadi çek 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 çek. Evet. Şimdi köpeğimizi kurtarmaya gidebiliriz. Evet, bunlara tamam bile gerek yok. Hoppala 19 86 73'te. Bir dakika, bunda lav var. Bunda da lav var. Bunda da lav var. Sondakine de bakalım. Bunda da lav var. Neyse, bununkine bakacağız biz. Ana! Doğru şey, evet doğru. Aa! Evet, geldik. Allah Allah, bu da ne? Lan bu ne? Ben Wither iskeletle mi savaşacaktım ya? Hayır. Söylemiyorsunuz. Ben kendim savaşırım. Neyse. Zaten öldü. Biraz daha çıkartayım. Kendim savaşacağım. Tamam. Ne yapayım? Oğlum nasıl sıkışıyorsun oraya ya? Seni kurtarırım. Seninle savaşacağım çünkü. Yorumlarda yazarsınız, dersiniz ki neden savaşmadım. Öf, arkadaşlar. Ben burayı durduracağım. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir sorun yaşadık, onu düzelttim. Yani çünkü bu üç şey çıkabiliyor. Bak bu yanıma gelemez ama buradan öyle öldüreceğim. Hehehe. Benim kaç tane varmış? Oha. Önümüze koyalım hepsini. Öldürebilirim. Niye olmuyor? Herhalde fırlatıcıdan tek oluyor. Neyse. Biraz öldürelim. Buradan. Evet, onun yanına gitmeden bile yapabilirim ama ben erkek olduğum için yanına geldim. Aa, oğlum çok çok az canım kaldı. Ne oluyor lan, zehirlendim. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir tane vurdu bana. Arkadaşlar Wither'la da savaşmamı istiyorsanız like atın, abone olun ve istiyorum. Yanıma geldi zannettim. Gel lan buraya. Bu sefer bana dokunamayacaksın bile diyecektim. Çok az canım var arkadaşlar. Ölmek üzereyim. İnşallah ölmem. Evet, buraya kadarmış. Ah, iki canımla kurtuldum. Ah, artık yeter yani, öleceğim. Neyse. Canım fındım. Arkadaşlar ben köpeğime kavuştum. Size de like atmak düşer.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Videoma like atın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun. Yorumlara da bir şeyler yazın. Arkadaşlar, tek videomuz ne olsun? Yorumlarda bunu yazın ki bileyim. Çekeyim. Size ok fırlatıyorum bakın. Videonu bir dahaki konseptte siz söyleyin. O yüzden yoruma yazın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.